Maraş'ta yok. Bu, yani bir Antep.
En yakın.
Alakası yok ya. İlçesi gibiyiz ya. Yani ben Maraş'ın yerlisiyim, adam diyor ki ya keşke Antep'in ilçesi mi olsak acaba diyor ya. Ben utanıyorum ya.
İşte biz de o yüzden yola çıktık. Yani Antep gibi olmak çok sağ olun, hayırlı günler.
Başımız gözümüz üstüne. Sağ olun.
Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal. Evladı Fatihan derler, adı Meral. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Yalan oldu, talan oldu.
Göreceğimiz her şeyi gördük. Ben diyorum ki ne başkanım bak ben beş kişiye bakıyorum. üç tane küçük bebeğim var. dört yaşında, yedi yaşında bir de on üç yaşında bebeğim var benim. Eşim tüberküloz zaten. Benim depremde diz yırtıldı, sol bacak. Acil ameliyata ihtiyacım var. Ama aç kalacağım düşüncesiyle ameliyat olamıyorum. Her gün inliye inliye çalışmaya gidiyorum. Bunu kaçacak yeri yok. Ben diyorum ki başkanım günün bittiği zaman gelsem beni kabul eder misin karşıya? Ya iş kuru var diyor. Ya ben seni temsilimsin.
Ya şimdi
Sen benim temsilimsin ya. Sen bana bakmayacaksın. Kime bakacaksın? Dışarıdan göründüğü gibi değil olaylar. Biz yaşadığımız için gelin abi ne göstereyim hocam. Başkanım bak. Ya hayır, insan yaşarsa böyle yerde başımla gözüm üstüne ben beş kişi kalıyorum.
biliyoruz bütün konteyner,
Ne oturacak yerim var ne yatacak yerim var.
ya bazı konteyner dokuz kişi kalanlar, bir konteynerin üç dört aile kalanlar var.
Evet. Çaremiz yok başkanım.
İnşallah çare
Çaremiz yok. Ben gittim seç kuraya. Ya butona basıyorlar, çalıştırıyorlar sayacı. Abi yirmi dakika sürmedi ya.
hep
beş tane aile çağırdılar. Anahtarı görsel verdiler gitti. Ya böyle seçim mi olur, böyle kura mı olur?
ailelerin hepsi orada
Ben neye göre bekliyorum ya?
önceden tespit
Her şey gözü, göz boyama, başka hiçbir şey değil.
o, o sen maaşlısın diye bazı yardımları bile vermiyorlar.
Hiçbirini vermiyor. Ben gidemedim, hanım gitti.
Çalışıyor gözüküyor.
Ya diyor sigortalı çalışıyorsun diyor. Ya kurban olayım ben aa, hepinize söylüyorum. Ya dokuz bin lirayla bu zamanda ev geçinir mi?
Bir zamanda çıkar bu milletin bağrından çıkar gelir. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal. Sanki Mustafa Kemal bizim
Bir de hanıma burada bir afet müdürü varmış.
Evet.
Geçen hakarette bulunmuş. Siz kiracısınız demiş. Tamam mı? Burada ne işiniz var falan filan diye laflar şey yapmış. Hanım yani bir haftadır ya psikolojisi yerinde değil. Burada yardım falan dağıttılar geçenlerde. Böyle büyük parçaları bu işi de e, fonda çalışan memurlar almış almış evlerine götürüyor.
Evet.
Başkanım. Ya sen memursun, sen ihtiyacın var mı? Buradaki insanlara gelmiş.
Ya sen bir de maaş alıyorsun burada.
Biz hiçbir şey görmedik yani. Evet. Adamlar almış almış götürmüş yani. Büyük büyük araçlar getirmişler. Şey, oyuncak çocuklar için. Hiçbir şey görmedik. Hepsi alıp alıp gitmiş. Hanım birkaç tane vefat etti.
Allah ıslah etsin bunları. Allah ıslah etsin bunları. Allah ıslah etsin bunları.
Amin, amin, amin cümlemize.
Bir şey.
Çıkmış geliyorlar bak iyiler var. Gözleri yıldız.
Karacasu konteyner kentini ziyarete geldik. İnsanların dertlerini dinledik, sıkıntılarını dinledik, paylaştık. Buradaki konteyner kentteki bir diğer problem hırsızlık. Kapının birisine yazmışlar işte hırsız, lütfen burası kamera kaydında dikkat et diye. Kardeşim, burada konteynerlarda güvenliği sağlayamıyorsanız siz nerenin güvenliğini sağlayacaksınız? Buradaki insanlar malına, mülkünü, canına güvenemeyecekse ne yapacaksınız? Siz niçin o koltuklarda oturuyorsunuz? Bir diğer büyük bir problem, buraya getirip dağıtılan malzemeleri görevliler, yetkililer kendilerine ayırarak evlerine ve kendi çevrelerine götürdüklerini duyduk. Siz bunlara hak etmiyorsunuz. Sizler bu makamları hak etmiyorsunuz. Sizlerin değil o malzemeler. O malzemeler bu konteyner kentte yaşayan bu insanların, bu halkındır, bu hemşehrilerimindir. Siz bunları çalarak hırsızlık yapıyorsunuz. Onların hakkını gasp ediyorsunuz. Kendi evinize, ailenize, çevrenize götürerek bunların hakkını çalıyorsunuz. Bir, bir hırsızlıktır. Bunların bir an önce tedbir alınmasını istiyorum. İnsanlara siz kiracısınız diye hor görülüyor. İnsanların durumu olsa, şartları mümkün olsa burada yirmi bir yirmi sekiz metrekare daracık alanda dört beş çocukla yaşamazlar. Siz bunlara kiracısınız diyerek aşağılayarak bunları hor göremezsiniz.